Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir içerikle beraberiz. Gerçi başladık ama gene de zaten fazla ben böyle uzun uzadı çekmeyi sevmiyorum. Bu tür şeyleri direkt hedefe yönelik çekeceğim. Çünkü sıkıcı oluyor ondan sonra. Şöyle gördüğünüz gibi kendimize bir mini garaj. Biz genelde burada yapıyoruz işlemleri. Şöyle eşyalarımız burada. Şimdi ne yapıyoruz? Yağ bakımı yapacağız. iki bin on bir model C B R altı yüz F A yağ bakımı, filtre bakımı, zincir dişli germe ve işte paslanan yerleri zımparalayıp yeniden hayata döndüreceğiz, boyayacağız. Şimdi çok basit bu motorda. Deponun altında hava filtresi değil. Büyük bir kolaylık. Akü de deponun altında değil. Ne yaptık? Sol karenajı söktük arkadaşlar. Şu gördüğünüz civataların hepsi sol karenajdan çıkıyor. Takarken olmadığı yerlerini tekrar gösteririm. Zaten aşağı yukarı yerleri belli. Yani standart eli tutan herkes onları görüp sökebilir. Şuradaki gene plastik parçayı söktük. Onun altında hava filtresi yan tarafta. Normalde dediğim gibi deponun altında vesaire oluyor. Şimdi çıkarttık hava filtresini. Yeni hava filtresi takacağız. Hava filtresinin kapağı da şurada. Şöyle göstereyim. Hiflo filtre hava filtresi takacağız. Yağını Motorex'in full sentetik yağını koyacağız.
En kalitelisi.
En kalitelisi. Peki yağ filtremiz ne Şafak Bey?
Yağ filtremiz neredeydi? Burada. Kalın bir yağ filtremiz var.
K N'nin yağ filtresini takacağız.
Burada.
Çıkan hava filtresi de orada. K N değil, Universal K N'ye benzeyen K N çakması bir hava filtresi.
K N çakması bir şey.
Epey pisti, içi de pisti. Temizledik biz onu. Burayı böyle temizledik. Şimdi dediğim gibi sıradan yapılacakları yapalım. İlk önce istersen hava filtresini çıkartalım Şafak. Havayla başlayalım. Çünkü motoru... Bu arada bunların hava filtreleri bayağı pahalı arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi biraz te-, teferruatlı, düz bir hava filtresi değil. Evet, aynen o şekilde.
İlk önce bu şekilde.
Yes.
Bir düğmeyi ters mi taktık?
Yo, doğru.
Doğru mu? Ama tutamadım o zaman.
Sen aslında oturtursun ama.
<laughs>
Bir de ben bakabilir miyim Şafak Bey? Size şöyle kamerayı vereyim.
Biz oturtamadık.
Bizden iyi oturtan nerede? Mezarda mı? <laughs> Evet, orijinal şey güzel. Orijinal malzeme. Yani orijinal değil ama bundan daha güzel. Çıkardığımızdan daha güzel bir malzeme var.
Çok güzel yapmışlar. Gerçekten bayıldım. Racing motorlarda genelde çok sık karşılaşmadığımız bir mevzu bu. Daha kompleks oluyor. E, depoyu mepoyu sökmek zorunda kalıyorsunuz. Direkt bu şekilde zaten kapak takılıyor. Aslında bunu buna takıp da takabilirsiniz ama çok da şey değil. Hemen yerlerini buldu zaten. Yağ boşaltırken vesaire tekrar dediğim gibi zamanınızı almayacağım. Yeniden videoyu başlatalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi çalıştırdık. Yağın biraz ısınmasını bekliyoruz. Daha iyi süzülmesi için birazdan yağı boşaltacağız. Şu an ısındırıyoruz. Birazdan yağı boşaltıp ondan sonra yeniden yağ ekleme sistemine geçeceğiz. Yağ filtresini de sökeceğiz tabii. Evet arkadaşlar, şimdi yağ tapasını açtık. Şöyle göstereyim size. Epey bir süzülüyor ama yağ çok kötü durumdaymış. Yani bayağı bir kötü durumdaydı. Şöyle de göstereyim. Pekmez kıvamında. Bir arkadaşımız daha geliyor. Şöyle çekelim onu da. O da Afrika Twin aldı. Onun da bakımlarını yapacağız. Elimizde motor çok. Hoş geldin Barış. Evet arkadaşlar, filtreyi zor bela çıkardık. Durumu çok kötüydü. İçinin durumu falan da çok kötü. Dağılmış hep. Şöyle yerini de göstereyim size. Bayağı bir kilometre değişmemiş. Filtre de dediğim gibi çok zor çıktı. Yaklaşık kırk beş dakika falan uğraştık filtreyi çıkarmaya. Yağ tapası, contası da gitmiş. Muhtemelen oradan sızdıracak. Yeni bir conta almamız lazım. Daha doğrusu tapa boş dönüyor. Diş atmış muhtemelen. Bayağı uğraştırdı. Biz bu kadar uğraşmayız diye düşündük. Şimdi yağ filtresinin içini yağ dolduracağız. Sonra filtreyi takıp üstten yağı koyacağız. İnşallah alttan sızdırmaz. Sağ granajı da sökmek zorunda kaldık. O da burada. Evet. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi burada yağ filtremizin içindeki havayı almak için dolduruyoruz. Bekleyeceğiz. Bak lıkır lıkır çıkacak. Burada bir yüz elli miligram alabilir. Sabrın. Bak pakır pıkır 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 atıyor. Bunun tamamen dolmasını beklemeniz çok önemli. Çünkü filtredeki bütün havayın, havanın dışarı çıkmasını sağlıyor. Sistemdeki hava da çıkacak yani bu şekilde. Hala alıyor gördüğünüz gibi.
Ağzına kadar dolduruyorsun.
Tabi tabi. O bak şu köpürme bitene kadar dolduracağız.
Evet, görüyorsunuz. Hala fokurdamaya devam ediyor. Fokurdama bitti mi Şafak arkadaşım?
Evet. Var abi.
Heh, iyice fokurdasın. Artık daha fazla koymayacağız zaten, bu sondu. Ne kadar hava var görüyorsun değil mi? Tamam. Şimdi onun çevresindeki yağla contayı bir tur elinle yağla Şafak. Aynen. Aynen. Şimdi çek abi orayı. Şafak takacak şimdi oraya. Diş atma kanka, dikkat et. Şimdi onun bir torku var.
Oo.
Kanka istiyorsan ben sıkayım.
Evet, daha iyi olur.
Ee, normalde tork anahtarıyla falan sıkılsa daha iyi arkadaşlar ama bunun normal bir servise gittiğiniz zaman da da kimsede tork anahtarı yok. Ülkemizdeki servis kalitesi o şekilde. Çok fazla sıktığınız gibi burada gördüğünüz gibi mahvolmuş bir şekilde zor, her tarafı delik bunun, yamuk yumuk.
Zor söktük ya. Yani
Yani yarım saatten fazla uğraştık buna.
hava karardı ya.
Nerede anahtar?
Anahtarı
Bu anahtarla da sıkılabilen bir yağ filtresi. Buralarda biraz çalışmak da zor.
görüyorsunuz. C K arkadaşımızın eli tork anahtarı gibidir.
Tamam. Tamam, şimdi oldu. Evet arkadaşlar, şimdi yağımızı döküyoruz. Yağımız da nasıl zeytinyağı gibi.
En kalitelisi. Bir arkadaşım tavsiye etti.
Evet. Evet, kalite tesadüf değildir. Nasıl alıyor bak.
Bu motor yağını da bir kişi getiriyor Türkiye'de.
Acıkmış. Hayvan acıkmış. Motorex çok iyidir arkadaşlar. Biraz pahalı ama Motorex'in yağları araştırırsanız çok iyi bir...
İsviçre değil mi?
Evet, İsviçre. YASO M A iki sertifikası var zaten. Bu full sentetik. Gördüğünüz gibi. Yeni yağ alabilir miyiz Şafak Bey? Ha, buradaymış lan.
Hemen olur. Ben getirdim kardeşim.
Buradaymış lan. Ağzına ben de yağlandım.
Güreş yaparız.
Şuna bak. Oh.
Afiyet.
Süleyman Soylu gibi yaptı.
Oh. Nasıl çekiyor bak hayvan oğlu hayvan.
Oğlum alttan damlamıyor. <laughs>
<laughs> Buradan aldığını alttan bırak. Yok kanka, yapamaz o kadar.
Şimdi <clears throat> iki buçuk koyacağız. İki buçuk koyduktan sonra bir çalıştıracağız motoru. Bir ısınsın. Seviyesi doğru şekilde görmek için. Çünkü bazen yazanlarla tutanlar bir olmuyor. Biraz daha koyayım. Tamam. Evet arkadaşlar, motorumuzu bitirdik. Bayağı bir yordu bizi ama bitirdik sonunda. Hava filtresini değiştik, yağ filtresini değiştik, yağını değiştirdik. Zincirini yağladık. Zincir yağlama videosunu ayrıca çekeceğim, o yüzden çekmedim. Karenajları topladık. İnce bir durduğumuz zaman yağ contasından akıtma var. İki damla gördüğünüz gibi. O da değişecek. Conta değiştikten sonra. Giderken sorun yok.